Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım Esma Nur Çalışkan. Bugün ne yapıyoruz? Bunu deniyoruz. Açalım bakalım. Hoppa. Şimdi açacağım ama şunu çıkmıyor arkadaşlar. Bunu açıp geliyorum. Açtım. Lan içinde kalmış. Ha. Şöyle. Ay. Tamam. Şimdi yapıyorum. Çok heyecanlı. Döküldü. <laughs> Ben dökmedim ben. Lan. İlaç gibi ha. <laughs>
Gerçek mi?
Gel gel. Arkadaşlar tadına baktım. Hem iyi hem kötü. Ama bana baloncukları şu an gelmedi. Ama ben bundan bir tane daha almıştım. Karpuzlusundan. Sonda geliyor. Ben bunu sonra içebilirim. Aslında içebilirim. Bilirim. Ama bak güzel de demiyorum, kötü de demiyorum. İkisi de olabilir. Ama ben beğenmedim ya. Ama birazcık güzel. Çok az ama şu kadarcık güzel.
Bakın.
Kağıt gösteriyor. Ee, ben bunu içer miyim? İçerim ama çok da içmem. Tavsiye eder miyim? Siz bilirsiniz. Bilmiyorum. Ee, böyle böyle çok ilaç gibi. Ya Aliş bir dur. Böyle ilaç seven birisine bunu verseniz çok sever gerçekten. Ama benim tarzım değil. Gerçekten. Bay bay. Beğendim mi? Beğendim ama çok beğenmedim. Tadı ilaç gibi. Aliş denemiyor, sevmiyor çünkü. Böyle. İsterseniz alabilirsiniz ilaç seven birisi. Bay bay.
Bakın.
Ama çok önermiyorum. Bay bay.